Evet delikanlı, kardeşinin hastalığı lösemi. Ne yazık ki yapacak bir şey yok.
O zamanlar o küçük kahramanların hikayesi hep bu sonla biterdi.
Kahraman! Bak televizyon hazır, uyan. Kahraman!
Ama artık bu kaderi değiştirmenin zamanı geldi.
Kahraman! Kahraman! Bak televizyon hazır, uyan artık.
O zamanlar çaresiz bir hastalık gibi görülen lösemide bugün tedavi başarımız yüzde doksanın üzerinde. LÖSEV tam yirmi yıldır bunun için var. O küçük kahramanların hikayesi her zaman mutlu sonla bitsin diye.
Bütün dinler, inananların belli bir inanç sistemini kabul etmesini gerektirir.
Kur'an'a inanıyorum ve Kur'an'da yazanların daima doğru olduğunu düşünüyorum.
Her gün dua etmeniz en iyi insan olduğunuzu göstermez.
Birine yardım ederseniz Tanrı'nın da size yardım edeceğine inanıyorum.
Ama inançların bazı yorumları, bağlılıktan çok daha fazlasını ister. Bunlar dinlerin sınırlarını korkutucu, hatta tehlikeli şekillerde aşar. Bazı toplumların inanç sınavı olarak gördüğüne diğerleri tabu diyebilir. Bu belgeselde, Güney Pasifik'te inançları için kendi çocuklarının hayatını tehlikeye atan adalılarla tüyler ürpertici bir atlayış yapacaksınız. Yanan kömürlerin üstünde yürüyerek, Antik Yunan'daki bir mucizeyi tekrar canlandıracaksınız. Kendini her çarmıha gererek karısını ve çocuğunu kurtardığı için Tanrı'ya şükreden bir adamla tanışacaksınız. Ve merak edeceksiniz, İnancınızı kanıtlamak için ne kadar ileri giderdiniz? Küçük Güney Pasifik adası Pentecost, belki de dünyadaki en tehlikeli inanç sınavının yapıldığı yer. Buranın halkının çoğu, yağmur ormanlarının bereketine bağlı animistik inançlara sahip. Köyün yaşlıları, Tanrı'nın lütuflarını garantiye almak için bir ayin düzenliyorlar. Kara dalışı denen çarpıcı ve korkutucu bir gösteride, genç erkekler ve kimisi beş yaşında olan oğlan çocukları hayatlarını riske atıyorlar.
Onları yere çakılmaktan sadece iki narin asma koruyor. Bu, Bungee Jumping Adası. Ama burada toplumun hayatta kalabilmesi için bir adak olarak görülüyor.
Risking death, I think, is probably as old a practice as humanity itself.
Ölüm tehlikesini göze almak sanırım insanlığın kendisi kadar eski bir dini uygulama.
Christopher Davis, Londra'daki Doğu ve Asya Araştırmaları Okulu'nda bir antropolog.
One of the many things that distinguishes human beings from animals, it's this capacity to risk death or loss of life or disability in order to perpetuate life uh, in the future over the next year or two or three years.
İnsanları hayvanlardan ayıran birçok şeyden biri de gelecekte hayatın devamını sağlayabilmek için kendi hayatını veya sağlığını riske atma kapasitesidir.
Adada Şef Willie Orion Bebe köyünün törenine başkanlık ediyor.
When they climb on a tower,
Kuleye tırmandıklarında korkmuyorlar.
they have no fear because it's their culture.
Çünkü bu onların kültürü.
The man's faith help him to put the fear out, and then he must jump.
Kişinin inancı korkuyu kovmasına yardımcı oluyor ve ardından da atlaması gerekiyor.
He must take an action to, to jump.
Bazı tahminlere göre kara dalışının bin beş yüz yıllık geçmişi var. Tam olarak nasıl doğduğu bilinmiyor. Ama yerel animizm diniyle ilgisi var. Buranın halkı kendilerinden adaklar isteyen bir ruhlar alemine inanıyorlar. Başta, dalıcılar yer elması hasadından sonra tanrılara şükranlarını göstermek ve bereketin devamını garantilemek için atlarlardı. Geleneğe göre atlayanın omuzlarının yere değmesi ve toprağın bereketini bir sonraki çekim için artırması gerekiyor. Pentecost Adası on dokuzuncu yüzyılda İngiliz ve Fransızlar tarafından sömürgeleştirildiğinde Hristiyan misyonerler bu uygulamayı yasaklamaya çalıştı. Ama buradaki insanlar için toplumun geleceği tehlikedeyken kendi hayatını tehlikeye atmak çok anlaşılabilir bir durum.
A practice like this would happen around harvest time because, after all, this is the most critical moment.
Böyle bir uygulamaya hasat döneminde başvurulurdu. Çünkü sonuçta bu en önemli andı.
Kanadalı antropolog Wade Davis bir National Geographic kaşifi.
Don't forget that in pre-industrial society, harvest was not a done deal.
Endüstri öncesi toplumlarda hasatın asla garanti olmadığını unutmayın. Örneğin İnkalar zamanında Peru'da, Ant Dağları'nda hasadın yüzde yirmi beşinin don ya da dolu yüzünden kaybedilmesi alışıldık bir şeydi.
I mean, for example, in the high Andes of Peru, uh, during the time of the Inca, it was absolutely common for roughly twenty-five percent of the crop to be wiped out by hail or by frost.
Ve yiyeceğinizi sağlamanız gelecek sene hayatta kalıp kalmayacağınızı belirlerdi.
And whether your food came in or not determined literally whether you're gonna live the next year in the world.
Saint Helen, yılın büyük kısmında yedi yüz nüfuslu sakin bir belde. elli dört yaşındaki Kyriakos Patsos gibi çoğu burada yaşamayı ayrıcalık olarak görürler. Kyriakos, Anestenarya denilen bir ateşte yürüme festivalinin en önemli ismi. Ayin, insanların şifa verme, arındırma ve koruma gibi özel güçleri olduğuna inandıkları bir dizi eski ikonanın etrafında gelişir. Bir hikayeye göre, inananlar bu ikonaları bin yıl önce bir kilise yangınından mucizevi bir şekilde hiçbir zarar görmeden kurtarmışlar. O günden beri torunları imanlarını kanıtlamak ve Aziz Konstantin'in lütfuna mazhar olmak için ikonaları ateşte taşıyorlar. Ama diğerleri bu ayini dini saygısızlık olarak görüyor. Hem ateşte yürüyüşü hem de kutsal ikonaların tehlikeye atılmasını kınıyorlar.
Η εργασία δεν τους αρέσει. Επειδή
Bu geleneğe karşı çıkanlar, ikonaları ateşte yürürken taşımamızdan rahatsızlar.
και το κατατάσσουν στα διο, διονυσιακά.
O yüzden de bu bir pagan geleneğidir diyorlar.
Kyriakos hayatının büyük kısmı boyunca ateşte yürüdü. Başkaları ise inancı daha geç buldu. Zorda kaldıklarında. Sotiris Panagiato ateşte yürüyenlere uzun zamandır hayran ama kendisi yapmayı hiç düşünmedi. Ta ki bir gün ölümden dönünceye kadar. Atölyesinde yıllarca arabaları kumlama ve boyama yüzünden kalbine zarar veren gazlara maruz kalmıştı. Filtrasyon sistemi almaya parası yetmiyordu.
Το ξέραμε από την πρώτη στιγμή, αλλά τα οικονομικά δεν μπορούσαμε να πάρουμε το εργαλείο αυτό, γιατί στοίχιζε πολλά λεφτά και πάντα
Maddi sorunlarımız yüzünden bu konuda bir şey yapamıyorduk.
έχουμε την ευχέρεια με το προϊστημέτερο να μπορέσουμε να πάρουμε αυτό το εργαλείο.
Çünkü bu sistem çok pahalı. Biz de hep daha sonra diyorduk.
Ώσπου έφτασε η στιγμή, περίπου το ογδόντα δύο, και αγοράσαμε αυτό το εργαλείο και καλυτέρευσαμε τη δουλειά μας.
Sonra derken bir gün işte kalp krizi geçirdi. Acilen iki bypass ve bir de kapakçık implantı ameliyatı geçirdi. Daha sadece kırk bir yaşındaydı. Karısı kilisede mumlar yakıp Aziz Konstantin'den onun hayatını bağışlamasını istedi.
İyileşme sırasında Anestenarya ayinine katıldı ve bir şeyin onu çağırdığını hissetti.
Πήγα κοντά εκεί, ε, άναψα το κερί μου, χαιρέτησα.
Oraya gidip bir mum yaktım.
Εκεί που γινόταν η πυροβολία, ένιωσα την τάση και αμέσως και εγώ έβγαλα τα παπούτσια και πήγα κι εγώ μαζί με τους άλλους.
Ateşte yürüyenleri seyrederken bir güç hissettim ve ayakkabılarımı çıkarıp onlara katıldım.
Δοκίμαζα, δεν ξέρω,
Sınanıyor muydum bilmiyorum. Ben kendimi sınıyordum çünkü o güce sahip olduğumu hissetmiştim.
τον εαυτό μου ότι ένιωθα ότι είχα τη δύναμη να το κάνω αυτό.
Gerçekten de sahiptim.
Και όπως και το έκανα.
The one thing you can't do is think your way into faith.
İnanca düşünerek ulaşmak imkansızdır.
Faith is like something that envelops you.
İnanç sizi içine alan bir şeydir.
And once you have faith, it's absolute in some sense.
Ve bir kere erdikten sonra inanç bazı yönlerden mutlaktır.
Ama Metropolitan Piskopos Landagas için Anestenarya insanların güneşe ve aya taptıkları zamanlardan kalma bir pagan ayini. Anestenarya'ya katılanların Aziz Konstantin'e ihanet ettiklerine inanıyor.
Και σε αυτή τη ζωή θα τους δώσει χαστούκι. Ο Άγιος Κωνσταντίνος είναι Άγιος και ένας Άγιος δεν μπορεί να σκέπτεται και να ε, πιστεύει και να συμπεριφέρεται έτσι.
Hayatta olsaydı suratlarına bir tokat atardı. Aziz Konstantin bir azizdir ve bu şekilde düşünüp davranmak bir hakarettir.
Είναι αδύνατον. Αυτό είναι, αυτή είναι η βεβήλωση.
Piskopos, Anestenaryananların bu hayatta aforoz riskiyle karşı karşıya olduklarını ve öbür dünyada da lanetleneceklerine inanıyor. Onlara komünyon vermeyi reddediyor.
It's very common for there to be a local variation on religious practice that's not favored by the Orthodox.
Dini bir uygulamanın, yerel bir türevinin Ortodoks görüşlüler tarafından onaylanmaması çok yaygındır.
So you certainly see it with Buddhism, uh, with Islam, as well as with Christianity, where people locally are doing things that the Orthodox would, uh, would think were entirely inappropriate.
Bunu Hristiyanlıkta olduğu kadar Budizm'de ve İslam'da da görürsünüz. İnsanların yerel uygulamalarını Ortodoks görüşlüler tamamen uygunsuz bulabilir.
Gün batımı yaklaşırken insanlar bir şenlik ateşi yakıyor. Tapınağın içinde son seremoni her zamanki gibi lirle çalınan eski halk şarkılarıyla başlıyor. Bu, inananların yüreğini titreten, duygularını uyandıran çok güçlü bir müzik. Burada dans etmek, günah çıkarmanın bir türlüsü. Ve insanlara keder veriyor. yetmiş iki yaşındaki İro Hacı Antonio günahlarının ağırlığından kurtuluyor. Atina'da yaşayan İro, bin dokuz yüz altmış sekizden beri her sene Anestenarya'ya katılmış. Bu gece onun inancı için sıkı bir sınav olacak. Kiryakos kutsal ikonayı alıyor. Azize olan inançları, ateşe doğru yürürken faydalandıkları yegane koruma.
Ortodoks Kilisesi birazdan yapacakları şeyi onaylamasa da, Anestenaryanlar ateşte yürümeyi Aziz Konstantin'in lütfuna mazhar olabilmenin bir yolu olarak görüyorlar.
The priest's job is to secure the individual to the yoke of the faith, to the yoke of the collective in a hierarchical society.
Rahibin işi, bireyin dini ve hiyerarşik toplumun boyunduruğuna koşulmasını garantilemek.
So any religious practice that allows the individual human being to have direct access to the divine is profoundly um, subversive and intimidating and threatening to organized religion.
Dolayısıyla bireyin kutsalla doğrudan iletişim kurmasını sağlayacak her türlü uygulama, organize dinleri tehdit eden yıkıcı unsurlardır.
Esen Meltem, kömürleri iyice kor haline getiriyor. Birazdan ateş çağırıyor.
Yataş, yatak, baza, başlık üçlü setler sadece on bir bin yedi yüz doksan T L'den başlayan fiyatlarla. Üstelik seçili Yataş yataklarda yüzde yirmi beşe varan indirim ve yastık hediye. Son gün otuz bir Temmuz. Kaçırmayın. Yataş.
Renklerin ilk günkü gibi canlı mı? Değil, renkleri soldu, canlılığı gitti. Cap canlı renklerini korur hep ilk günkü gibi. Tam temizlik A B C Matik. Yeni A B C Matik.
Vakıfbank daima seninle. Nasıl mı? Vakıfbank mobilliysen yer ve zaman fark etmez. beş yüze yakın bankacılık işlemini yolda, tatilde, çalışırken ya da kahveni yudumlarken kolayca yapabilirsin. Çünkü dijital kolaylaştırır. Vakıfbank daima seninle.
Salona klima taktırmak kolay. Toshiba klimayla şimdi yatak odasına da. İki iç üniteli multisplit klima bir klima fiyatına.
Hangi kredi?
yetmiş beş bine sıfır, sıfır, sıfır faizli fırsatlarla ulaşın. Hemen siz de dokuz milyondan fazla kişi gibi hangi krediyi indirin, yüzde sıfır faizli yetmiş beş bin liraya varan nakit fırsatını kaçırmayın.
Hangi kredi? Yogo Tella. Hafif bir tatlı olsa da yesem. Yogo Tella. Sütünü koysam azıcık çırpsam. Yogo Tella. Biraz da yoğurtla kıvamı bulsam. Yogo Tella. Mis gibi tatlı, lezzeti farklı. Yogo Tella. Doktor Oetker'den bir çırpıda mis gibi tatlı. Yogotella. Yogo Tella.
VavaCars'ı diğerlerinden ayıran fark ne mi? Gelin yakından bakalım. VavaCars merkezlerimize iyi durumdaki araçları alır, uzmanlarımızla iki yüz elli ayrı noktasını inceler ve özenle yenileriz. Vava nokta Cars'ta online olarak iyi fiyatlarla satışa çıkarır, uzatılmış garanti ve yıllık bakım hizmeti sunarız. Üstelik on dört gün iade garantisiyle aracınızı kapınıza kadar getiririz. İkinci el araçta birinci sınıf hizmet için siz de VavaCars'a yakından bakın.
VavaCars. Burada geri alırız ama trafikte alamayız. Siz siz olun, araç kullanırken telefonla konuşmayın. Trafik hayattır.